Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için videonun hemen altında bulunan abone ol butonuna tıklayıp yanındaki bildirimleri açmayı unutmayalım. AutoCAD ve Civil 3D üzerinde çalışacak haritacı arkadaşların işine yarayacağını düşündüğüm bir menü geliştiriyorum. İlk birkaç komutumdan bahsetmek istiyorum. Bunun için ilk seçeneğimiz nokta editörü. Bu kısma buradaki butonu kullanarak mevcut NCN veya TXT uzantılı nokta dosyalarınızı açabilirsiniz. Açtığınız liste burada görünecektir. Bakın, sağ tuş yapıp göster dediğinizde mevcut koordinatların bulunduğu alana gidecektir. Bunun için zoom oranını mouse'un tekerlek tuşundan ayarlayabilirsiniz. Ayarladığınız zoom oranına göre seçtiğiniz noktayı göster dediğinizde otomatik olarak o boyutta size gösterecektir. Aynı alanda kod kısmına mevcut kodun sonuna artı veya eksi yazıp belli bir değer eklemek istediğinizde artı yazıp ekleyeceğiniz değeri yazdıktan sonra Enter'a basmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi. En başta bulunan ayarlar sekmesinden nokta kodu ve nokta adı ile alakalı ayarlar yapabilirsiniz. Yaptığınız ayarlar dinamik olarak değişecektir. Nokta adlarını kaldırıp tekrar nokta adı gösterebiliriz. Veya kotun yüksekliğini arttırabiliriz. Aynı şekilde hemen yanındaki buton yardımıyla yüklediğiniz dosyada X ve Y yerleri farklıysa bu butonu kullanarak mevcut X ve Y'nin gördüğünüz gibi yerini değişebilirsiniz. AutoCAD ekranında bulunan noktalar dinamik olarak kendileri değişecektir. Mevcut noktalara toplu değerler hemen yanındaki butondan ekleyebilirsiniz. Kota veya koordinata. Mevcut eklediğimiz noktaların üstüne otomatik çizim yaptırabilirsiniz. Bakın, buradaki otomatik çizim butonunu kullanabilirsiniz. İster çember, ister çoklu doğru. Başlangıç noktası ve bitiş noktasını vermeniz yeterli olacaktır. Aynı şekilde yan tarafında bulunan ayarlar simgesine tıkladığınızda aşağıya doğru özellikler açılacaktır. Mevcut çoklu doğrunun noktalar arasındaki mesafelerin yazılmasını istiyorsanız buradaki ara mesafeler sekmesini aktif hale getirebilirsiniz. Yazı yüksekliğini belirleyebilirsiniz. Aynı şekilde çizgi kalınlığını değiştirebilirsiniz. Çizdir dediğinizde mevcut alana polyline çizgiler çizilip ara mesafeler gördüğünüz gibi ekranın üstüne işlenecektir.
Bunun yanında hemen sağ tarafında bulunan koordinat yazdır butonu ile beraber ekrana koordinat yazdırabiliriz. Seçtikten sonra koordinatın yazılmasını istediğimiz noktayı seçip koordinatın yerini gösterebiliriz. Bu işlemlerden çıkmak için ESC tuşunu kullanacağız. Yine aynı şekilde bakın nokta yazdıra geliyorum. İster not, isterseniz Z değeri, kod değeri bu dizilime ekleyebilirsiniz. Yazı boyutunu değiştirebilirsiniz. Not olarak istediğiniz değeri hemen altındaki kutuya işaretleyebilirsiniz. Not ve yükseklik değeri ekrana yazılacaktır. Hemen altında bulunan kod yazdır butonu mevcut kesitlerinizin veya hazırlamış olduğunuz kesitlerin üzerindeki değerlere kolay kod yazmanızı sağlar. Örnek olarak kod yazdır butonuna tıklayalım. Bir referans noktası verelim. Çizginin bu kısmı. Buranın 100 olduğunu biliyorsak aynı şekilde açıklama kısmını değiştirebilirsiniz. Mevcut seçeneklerden yazabilirsiniz. Siz de istediğiniz değeri yazabilirsiniz. Yazdır dediğimde gördüğümüz gibi tıkladığım noktanın bu noktaya referans alarak bana kodunu otomatik olarak yerleştirecektir. Bu menüye eklentilere devam edeceğim. Bununla alakalı görüşleriniz, önerileriniz varsa bu videonun altına yazmanızı rica ediyorum. Kolay gelsin.